Merhaba arkadaşlar. Kelimeler nasıl ezberlenir? Birçok insan yabancı dil öğrenmeye çalışır. Bazı kişiler kelimeleri aklında tutmanın zor olduğundan şikayet eder. Bu konu ile ilgili çözüm bulmaya çalışalım. Tabii ki kocaman bir sözlük gördüğümüzde tüm bunları ezberlememiz mi gerekiyor diye içimize bir korku düşer. Tabii ki hayır. Yaklaşık 400 kelimeyi ezberlememiz yeterli olacaktır. Bu kelimeleri konuşma dilimizin %90'ı oluşturur. Tabii ki bu kelime sayısı az, ancak başlangıç seviyesinde kendini ifade edebilmek için yeterli olacaktır. Peki en azından bu 400 kelimeyi ezberlemek için ne yapmamız gerekir? Örneğin para kelimesini aklında tutmak istiyorsanız bu kelimeyi kullanarak farklı ifadeleri oluşturun. Para kazanmak, para harcamak. Yeni kelimeleri öğrenirken onları kağıt üzerinde yazın çünkü psikomotor hafıza kelimeleri daha iyi uzun süre boyunca aklında tutmaya yardımcı olur. Bunun dışında kelimeleri ilgili konu ile birlikte ezberlemek gerekiyor. Örneğin isimleri öğrenirken bu kelimeleri kullandığı gruplara ayırmak gerekiyor. İş, giyim, yemek ile ilgili. Sıfatlar ise en iyi zıt çiftler halinde aklında tutulur. İyi, kötü, büyük, küçük. Kelimeleri sadece harf kombinasyonu olarak aklında tutmayıp hayal gücümüzü kullanmak önemlidir. Bizim için belirli bir renk, şekil, tat, koku ile bağdaşması gerekiyor. Örneğin limon kelimesi aklımızda tutmaya çalışıyorsak, bu limonun ne kadar ekşi sarı olduğunu hayal etmemiz gerekiyor. Örneğin ezberleyeceğimiz kelime ev ise hangi ev olduğunu hayal etmemiz gerekiyor. O zaman kelime bir hacim kazanır. Hacimli bir yapı ise uzun süre boyunca hafızada kalabilir.